Evet, selamünaleyküm beyler, hayırlı sabahlar. Hadi bakayım, bekleme yapmayın, kalkıyor. Hadi hadi hadi. Eniştem benim, eniştem. Hayırlı sabahlar. Hadi hadi bakayım, hadi beyler. Evet, ekip bugün kalabalık, cumartesi. Cuma kayalardan yürüme Cuma. Nazara gelirsin. Dikkat et. Allah Allah, gidiyoruz bakalım. Evet. Uzuna gidiyoruz. Cuma'nın oraya gidiyoruz. Yapma be Cuma be. Evet. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Dolmuşa 1-2, dolmuşa 1-2.